Diyanet T V ekranlarından herkese merhabalar. Efendim, ekranlarınızın başına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ekranların hem bilgilendiren, hem eğlendiren, hem gezdiren yarışma programı Bil Bakalım Avrupa. Bugün de Kuzey Makedonya'nın şirin kenti Ohrid'de başlıyor. Hoş geldiniz. Haydi buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Ee, Ben Ertan Yıldırım. Ee, Çorum'da ikamet ediyorum.
Çorum'da.
Evet. Ee, Ohri'yi gezmeye geldik. Ee, Sizlere karşılaştık. Çok mutlu olduk.
Ne güzel oldu.
Ee, Evet. Ee, ve İnşallah, inşallah.
Hem sohbet edeceğiz hem yarışacağız inşallah. İnşallah. Çorum'da neler yaparsınız?
Ee, Çorum'da, Çorum Milli Eğitim'de çalışıyorum. Ee, Öğretmenim, edebiyat öğretmeniyim.
Hı hı. Öğretmensiniz. Edebiyat öğretmenisiniz.
Evet, edebiyat öğretmeniyim.
Oo, harika. Hocam bugün müsaadenizle rolleri değişeceğiz. <laughs> Soruları biz soracağız.
Tamam, bekliyorum.
Bekliyorsunuz pekala. Yarışma programları aranız nasıldır böyle? Denk geldikçe izlersiniz.
Yani izlerim e, ama daha önce hiçbir yarışma programına katılmadım.
Eyvallah. İlk bize nasip oldu.
E, evet, sizleri görünce katılmak istedim.
Eyvallah. Pekala. Hocam beş sorumuz var.
Evet.
Bu beş sorunun her biri için on beş saniye cevaplama süremiz var. Hazır olduğunuzda, siz sınavda daha bonkörsünüz. Biz on beş saniye veriyoruz. İdare edin.
Bakalım bilirsek yeterli diye düşünüyorum.
Bakalım. İnşallah. Sorularımız şıklı sorular.
Evet.
Hazırsanız başlıyorum.
Hazırım.
Hangisi bir ebru çeşididir? Akkase mi, rast mı?
Rast.
Rast doğru cevap.
Evet.
<laughs> Tebrik ediyorum efendim. Hem bir ebru çeşididir hem aynı zamanda Türk musikisinde de bir makam adıdır değil mi?
Evet. Makamdır, evet.
Rast makamı. Tebrik ediyorum. Geldik ikinci sorumuza.
Bakalım. Umarım bilirim.
İnşallah. Hangisi bitkisel bir gıda değildir? Süt mü, ekmek mi?
Süt.
Süt doğru cevap.
Hayvansal bir gıda.
Efendim?
Hayvansal bir gıda.
Hayvansal bir gıda. Evet, süt.
Süt yani ekmek değil.
Bitkisel bir gıda değildir.
Bu buğday zaten.
Evet. Gayet güzel. Tebrik ediyorum hocam.
Yani heyecanlıyım ama sorular iyi geldi.
Çok mu kolay?
<laughs> Rahatlattı beni biraz.
Sorular iyi geldi. Daha da rahatlayacaksınız inşallah.
İnşallah, umarım.
Alper Tunga Destanı. Hocam bir edebiyat öğretmenine şimdi bu soru.
Evet, evet şimdi benim alandan geliyor galiba.
<laughs> Alper Tunga Destanı hangi medeniyete aittir diyeyim ve susayım, şıkları saymayayım artık.
Vallahi İskitler diyorum.
İskitler doğru cevap.
Bildiğim yerden geldi. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Hocam biz teşekkür ederiz. Sinemayla aramız nasıl?
Yani izleyici konumundayım.
İzleyici konumundasınız.
Ama hani çok detaylı bir e, bilgiye sahibim diyemem. Ama izlerim.
Hmm, peki.
İnşallah bildiğimiz yerden gelir.
Bildiğimiz yerden büyük ihtimalle e, küçük bir ısırıkla hayatı değişip binadan binaya ağ atan süper kahraman Batman'dir. Doğru mu yanlış mı?
Yok. E, çünkü o örümcek adam diye biliyorum.
Örümcek Adam doğru cevap.
Evet.
Tebrik ediyorum. Evet hocam beşte dört.
Beşte beş mi? Beşte dört.
beşte dört. Şimdi beşte beş olacak inşallah.
<laughs> İnşallah.
Vakumda denilen kuramsal olarak içinde madde olmayan uzaya uzay boşluğu denir. Doğru mu yanlış mı?
Bir daha tekrar eder misiniz?
Tabii. Vakumda denilen kuramsal olarak içinde madde olmayan uzaya uzay boşluğu denir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru diye düşünüyorum. Kara delik anlamında alıyorum bunu.
Doğru cevap. Evet, tebrik ediyorum sizi.
Evet. Yani beşte beş yaptım mı?
Ee, içinde madde olmayan uzay ve beşte beş hocam. Vallahi tebrik ediyoruz. Bir alkış hocam.
Vallahi ben de beklemiyordum.
<laughs> Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bugünün bir hatırası olarak kıymetli hocam bu hediyeyi kabul buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Bunu da e, kitap herhalde.
İçinde evet Diyanet Yayınlarından kitabımız var, ajandamız var, çeşitli hediyelerimiz var.
Zevkle okuyacağım. Evet.
E, güle güle kullanın, güle güle okuyun diyelim.
Teşekkür ediyorum. Yani Diyanet T V ile Ohri'de karşılaşmak benim için büyük bir sürprizdi, güzeldi. Ee, İnşallah hediyenizi de zevkle okuyacağım, sizleri hatırlayacağım.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir öğretmen olarak e, genç arkadaşlarımıza, kardeşlerimize buradan ne tavsiye edersiniz?
Buyurun.
Kameramız orada.
Ee, özellikle e, okumak ve yanında da şu anda bizim yaptığımız gibi gezmek, e, insanı kültürünü, e, görgüsünü arttırır.
Aha.
E, bütün gençlerin e, hem gezmesini hem okumasını tavsiye ediyorum.
Eyvallah. E, gezen mi çok bilir, okuyan mı?
Evet, evet geziye, gezerek okursak e, daha çok biliriz, daha çok görürüz.
Gezerek okuyan daha çok bilir.
Bir de hani yaşamak daha farklı bir şey.
Hmm.
Hani e, hayal etmek de güzel tabii ki.
Hmm.
E, çünkü e, yaşadığımızda duyu organlarımızla da hissetmiş oluyoruz.
Hmm.
E, o daha güzel e, ama e, her yere de gidemeyiz. Okumak da lazım. Diyanet T V'de izlesinler diyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim kıymetli hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tanıyalım sizi.
Ee, ben Rukiye Özcan. Ankara'dan geldim.
Ankara'dan geldiniz.
Evet.
Balkan turuna mı çıktınız?
Evet.
Nasıl geçiyor turunuz?
Çok güzel. Ee, bilmediğim ya da daha önce düşündüklerimin daha farklı olduğunu burada canlı yaşayarak, tarihimizi yaşayarak birçok düşüncelerim daha farklılaştı. Çok olumlu ve güzel şekilde.
Bilmekten bilmeye fark var. Şimdi kitabı teorik olarak bilmekle buraya gelmek arasında, bizzat görmek arasında çok fark var, değil mi?
Tabii. Mutlaka.
O zaman herkese tavsiye ediyorsunuz.
Öneriyorum. Evet.
Ankara'da ne yaparsınız?
Ya şu an için emekli evdeyim.
Em- emekli ev hanımısınız.
Evet.
Pekala. Yarışma programlarıyla aranız nasıldır? Denk geldiğiniz zaman izler misiniz?
Bazen izliyorum.
Bazen izliyorsunuz. Ekran başında siz de yarışıyorsunuz.
Diyor hiç öyle bir şey yapmadım.
<laughs> Yapmadınız mı?
<laughs> Yapmadım.
<laughs> Pekala. O zaman ilk olacak.
Evet, ilk olacak.
Pekala. Beş sorumuz var. Ee, içinde dini sorularımız da var, genel kültür sorularımız da var. Soru başına on beş saniye cevaplama süreniz var. Hazır olduğunuzda başlayalım.
Buyurun başlayabilirsin.
Peki. İlk sorumuz geliyor efendim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı çağ ne olarak isimlendirilir? Asr-ı muhabbet mi, asr-ı saadet mi?
Asr-ı Saadet.
Asr-ı saadet doğru cevap. Evet. Alkış da geldi seyircilerimizden.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Geldik ikinci soruya. Hazreti Şit aleyhisselamın babası aşağıdaki peygamberlerden hangisidir? Hazreti Adem aleyhisselam mı, Hazreti İlyas aleyhisselam mı?
Hazreti Adem Aleyhisselam.
Hazreti Adem aleyhisselam doğru cevap, tebrik ediyoruz. beşte iki şu ana kadar gayet güzel gidiyoruz. Heyecanlı mıyız?
Yok değilim.
Rahatsınız maşallah, çok güzel. Üçüncü soru. İlk cuma namazı nerede kılınmıştır? Ranuna Vadisi mi, Mescid-i Nebevi mi? İlk cuma namazı
Rauna Vadisi diye biliyor.
Ranuna Vadisi'nde kılınmıştır.
Evet.
Doğru cevap, tebrik ediyoruz. beşte üç, gayet güzel gidiyorsunuz. Kaldı iki soru. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklardır. Doğru mu, yanlış mı?
İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklardır.
Karluk. Onda biraz tereddüt ediyorum. O da doğru.
Doğru mu yanlış mı? Doğru dediniz, doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyorum.
Ya düşündüm, duyduydum, biliyordum da bir an.
Evet. yüzde elli e, hakkınızı kullanmış oldunuz ve doğru cevap verdiniz.
Hı.
Tebrik ederim. Soru beş. Artık son sorudayız. Gaz veya elektrikle çalışarak sıcak su sağlayan araca jeneratör denir. Doğru mu yanlış mı?
Ee, yanlış.
Sıcak su sağlayan. Yanlış. Nedir doğrusu acaba?
Ee, onun termosifon muydu? Sıcak su sağlıyor. Jene, jeneratör, şofben.
Elektrik şofbendir. <laughs>
Ama ona termosifon da mı diyorlar bir şey. E, şekli gözümün önünde de bir anladım.
Evet, o da o da şofben çeşitlerinden birisi.
Hı, tam, evet.
Genel anlamda şofben denir.
Evet.
Doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyoruz sizi. Evet, alkışlardan da anlaşılacağı üzere efendim.
Teşekkür,
beşte beş yaptınız. Tebrik ediyorum.
teşekkür ediyorum.
Gayet güzel yarıştınız. Evet, bugünün bir hatırası olarak efendim bu hediyeyi kabul buyurun.
Çok sağ olun.
Bugünün bir hatırası olarak Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun. Allah işlerinizi rast getirsin.
Amin.
Rabbim kolaylaştırsın, zorlaştırmasın ve tüm hayatınızı güzelleştirsin.
Amin.
Ülkemize ve tüm Müslümanlara inşallah Rabbim görünür görünmez tüm kötülüklerden koruyup iyiliklerimi üzerimize yağdırsın. Tüm Müslüman kardeşlerimize.
Amin. Amin. Oh ne güzel dua aldık efendim. Bakın nasipte böyle güzel duayı da almak varmış Ohri'de, Ohri Ali Paşa Camii'nin avlusunda.
Evet.
Şimdi bizi genç kardeşlerimiz, yavrularımız izliyorlar. Onlara ne tavsiye edersiniz bu kameraya bakarak?
Onlara tavsiye edeceğim şey araştırsınlar. Duyduklarını değil, araştırıp, öğrenip, e, öğrendikçe çok daha tarihimizi, geçmişimizi, dinimizi severek, isteyerek ve e, baş tacı ederek öğrenecekler ve kalıcı olacaklar. Hem dünyada hem ahirette mutlu ve huzurlu olacaklarına inanıyorum.
İnşallah.
Ve hiç öyle diğer şeyler gibi ne e, mutsuzluk, ne huzursuzluk, ne psikolojik bir sorun, hiçbir şeyin olacağını sanmıyorum. Rabbim onlara inşallah e, başarılı öğrenmeyi ve gerçekleri öğrenip mutlu olmayı, bilinçli olmayı nasip etsin inşallah.
Nasip edin. Amin. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Ben Akşehir'den İdris Doğan, eğitimciyim.
Hı hı.
Ara sıra yazarım. Özel öğretimde çalıştım yıllarca. on bir yıl kamuda çalıştım.
Hı hı. Branşınız ne?
Edebiyat öğretmeni, edebiyat öğretmeniyim.
Edebiyat öğretmenisiniz. Çok güzel.
Şu anda da bir sürücü kursu, S R C ve psikoteknik işletiyoruz. Bir de özel radyomuz var.
Eyvallah.
Onu yayınlara evvel özellikle söylemedim.
Bir de özel radyonuz var. Eyvallah, pekala. Allah muvaffak etsin inşallah her birinde.
Sağ, sağ olun, Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Akşehir'de bu kurumlarımız.
Hı hı.
Evet, öyle götürüyoruz.
Pekala. Nasipte burada tevafuk etmek varmış. Ohri'de karşılaştık.
E, Ohri, evet, e, bu konuyla ilgili birkaç şey söylemek isterim.
Lütfen.
Müsaade ederseniz. E, arkadaşlarımız bana iyi gezmeler diyorlar. WhatsApp'ta paylaşıyorum. Çok önemli ama e, bu bir gezme değil. E, kendini ara, arayan adamın macerası diyorum ben buna.
Hmm.
Hakikaten e, çok etkileyici. Yıllardır gelmeyi çok arzu etmiştim ama nasip olmadı. İş güçten dolayı olmadı. E, dolayısıyla böyle bir gezi değil, hakikaten e, ecdat yadigarı, ecdat emaneti, ecdat mirası olan bu bölgede ne oldu, ne gitti ona bakmaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum.
Hmm.
Bu arada hakikaten hem biraz e, böyle eziklik hem üzgünlük var. Yani böyle gezi derken coşkuyla anlatırlar ama e, bu da benim bakışım. Evet, böyle söylemiş olayım.
Yani çok doğru bir yerden bakıyorsunuz aslında ki zaten buraya gelip buraların tarihini dinlediği zaman buraya gelen bir e, Müslümanın hüzünlenmemesi mümkün değil.
Evet. Mesela yani bunlardan birisini söylemek arzu ederim. Ee, Sultan Reşat'ın Kosova'da, e, Murat Hüdavendigar'ın orada bir minber yaptırıp özellikle yaklaşık yüz bin kişiyle cuma namazı kılmış olması ilginç değil midir?
Yar. Evet.
Evet. Ama bu sultanı biz tanıyamadık, tanıtılmadı. Ve bu değerler yavaş yavaş unutuldu ve aktaramıyoruz. E, küresel e, güçlerin etkisiyle ya da küresel etkilerle e, müthiş bir bozulma. Velhasıl vel kelam biz o inkılabı yeniden medeniyetin ihyası ve inşası noktasında değiliz elbette.
Hiç ümitsiz değiliz. Hocam buraya gelen genç kardeşlerimizi özellikle gördükçe ben daha da umutlanıyorum.
Evet. Tabii ki, tabii ki inşallah güzel, güzel olacak.
İlgi duymuşlar, alaka duymuşlar, gelmişler, ecdat yadigarı bu toprakları dolaşıyorlar.
Evet. Abi biz biraz daha bu ihya konusunda kendim şahsen söylüyorum, zayıf kaldığımızı düşünüyorum.
Evet.
Onun ezikliğini, yoksa başka bir şey yoktur yani.
Eyvallah.
Evet.
Gitme, gitmediğimiz yer bizim değildir aslında.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bol bol gelmek lazım.
Çok mutlu oldum. Allah razı olsun. Sizin burada olmanızdan ayrıca mutluluk duydum.
Bir mukabele efendim, bir mukabele.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Ee, müsaade ederseniz beş sorumuz var.
İnşallah başarmaya çalışırım.
Soru başına on beş saniye cevaplama süremiz var.
Hay hay.
Ee, genelde soruları siz öğrencilere sorarsınız. Bugün birazcık böyle yer değişikliği <laughs> yapmış gibi olacağız.
Ay ay.
Hemen soruyorum hocam soru.
İmtihan edilmeyi de severim ben.
Estağfurullah. İmtihan değil, böyle karşılıklı <laughs> sohbet tadında bilgi alışverişi diyelim.
Yo, ondan korkmam. Olsun. Hay hay.
İlk sorumuz geliyor. Medine-i Münevvere'de Müslümanlara cemaatle namazı ilk kıldıran sahabi kimdir? Sa'd bin Muaz mı, Mus'ab bin Umeyr mi? Radiyallahu anhüm.
Muaz olsa gerektir.
Muaz olsa gerek dediniz. Medine-i Münevvere'de Müslümanlara cemaatle ilk defa namaz kıldıran sahabi Mus'ab bin Umeyr Hazretleriymiş.
Ümeyr. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin. Rabbim şefaatlerine bizleri de nail eylesin.
Amin inşallah.
İkinci soru hocam gelsin mi?
Evet gelsin.
Hangisi hem bir kuaförlük terimi hem de bir rüzgar adıdır? Fön mü, ustura mı?
Fön.
Fön doğru cevap. Tebrik ediyorum hocam. İlk soruda nazarlık oldu, sonra akacak inşallah.
İnşallah.
Ee, siz aynı zamanda bir e, sürücü kursu işletmesi yapıyorsunuz.
İşletmeye çalışıyoruz. İşte otuz beş yıldır evet.
Yani tevafuk böyle olur. Uzmanlık alanınızdan da bir soru tevafuk etti.
Bazen uzmanlık alanından çıkar da yapamayabiliriz de. Evet.
Bunu <laughs> öyle olursa keseriz dermişim.
<laughs> Peşin peşin söyleyelim artık. <laughs>
Türkiye'de L P G taktıran araç sahibi bu işlemi ruhsata kaç gün içinde işletmelidir? otuz mu kırk mı?
otuz gün için işletir.
otuz gün içinde işletmelidir. Mesleğinizden de bir soru gelmiş oldu bu vesileyle. Evet, doğru cevap sayısı çıktı ikiye. Bir yanlışımız var. Hiç problem değil. Gelsin mi dördüncü soru?
Hay hay.
Yemekle aramız nasıl hocam?
İyidir.
İyi midir? Damak tadınıza güvenir misiniz?
İyidir. Evet güvenirim.
Şeftali kebabında bol miktarda şeftali bulunur. Doğru mu yanlış mı?
Şeftali kebabında şeftali bulunmaması gerekir.
Bulunmaması <laughs> gerekir. Doğru cevap. Tebrik ediyorum sizi. Neden şeftali kebabı demişler acaba?
Ama hiç duymadım ben bu ismi, yani neden dendiğini bilmiyorum. Hiç duymadım.
Şeftali kebabı yiyen var mı aramızda yönetmenim? Yediniz mi siz? Şeftali kebabı. Kayıt bitince araştıracağım sizin.
Tamam.
Vallahi araştıracağım, merak ettim.
Ben de, ben de merak ettim. Ama isimden dolayı öyle olmaması gerekir. Şeftali olmaması. Çünkü kebap olmaz şeftaliden.
Doğru.
Büyük <laughs> su.
<laughs> Çok mantıklı.
Evet.
Soru beş. Allah'ın ipi, Kur'an veya İslam dini manasındaki terim Safiyullah'tır. Doğru mu yanlış mı?
Safiyolu Allah'ın kalıcı demektir.
Evet. Allah'ın ipi ne demek? Hablullah.
Evet, Hablullah. Hablullah.
Hablullah. Eyvallah. beşte dört hocam, gayet güzel yarıştık maşallah.
Ama Ömer, Allah rahmet etsin. <laughs>
Hocam o da bir kazanım. Yani bizim zaten yarışmamızda kaybeden yok.
Evet. Evet.
Kazanımımızda bu, bunu da düzeltmiş olduk. Sa'd bin Muaz olarak biliyormuşsunuz.
Evet.
Mus'ab bin Umeyr.
Her ikisi de, her ikisi de İslam dünyasını aydınlatan büyük sahabe onlar. Çok genç yaşta.
Rabbim şefaatlerine nail eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Bu vesileyle bunu da öğrenmiş olduk hocam.
İslam tarihinde fena değil, iyi bilirim yani.
Yani bilgilerimizi, bilgimizi tazelemiş olduk.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hocam gayet güzel yarıştınız. Çok keyifliydi bizim için. Diyanet Yayınlarından Öncelikler ve İncelikler, Esra Kalpakçı hanımefendinin bu kitabını size bugünün hatırası olarak takdim ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Kişisel iletişim uzmanı. Allah razı olsun.
Evet.
Çok güzel olmuş. Sağ, sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz. Hocam, bizi izleyen genç kardeşlerimize özellikle e, ecdat yadigarı bu topraklardan ne mesajı vermek istersiniz?
Allah razı olsun.
Kameramız burada.
Ee, şimdi değerli kardeşim şunu yapsın gençler. Ben hep dershaneci olduğum için şunu söyleye geldim. Okuyun, araştırın, dinleyin ve düşünün. Bu dört ilkeyi asla göz ardı etmesinler. Bundan birisi düştüğü zamanlar özellik kaybolur, gelecek kaybolur, istikbal kaybolur.
Hı hı.
Bu dört ilkeyi devamlı bir şekilde bunlarla hemhal olsunlar diyelim inşallah.
İnşallah.
Ayrıca ayrıca gençlere bir şey daha söylemek arzu ederim. Ee, ne yazık ki kaybettiğimiz büyük haslet bu. Bizim gençliğimizde atalarımız elimizden tutar camiye götürürlerdi. Cemaatle namaz kılmaya devam etsinler. Bunu bir hobi haline getirsinler.
<laughs> Eyvallah.
Gençler cemaatle namaz kılmayı hobi haline getirsinler inşallah.
Cemaatle namaz kılmak. İnşallah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Ben Lokman Türkoğlu, Bursa doğumluyum. Buraya gezmeye geldim. Ee, Güzel yerler burası. Ee, Türk olmaktan gurur duyuyorum.
<laughs> Eyvallah. Bursa'da yaşıyorsunuz.
Evet, Bursa'da yaşıyorum.
Ee, aslınız
Aslını e, Arnavutuz biz kökenimiz, evet.
Arnavutsunuz. E, sadece Ohri'ye mi geldiniz yoksa bir Balkan turu mu yapıyorsunuz?
Yok, biz e, Makedonya'ya geldik. Evet, akrabalarımızın yanına geldik.
Akrabaların yanına.
Gelmişken dedik buraları da bir gezelim. Çünkü Osmanlı yerleri olduğu için buralar hepimiz, hep bizim yani Türklerin yani hepsi.
Evet. Çıkın çıkın gelin.
Evet, çıkın çıkın gelin yani.
Eyvallah. Ne iş yaparsınız?
Ben tekstille uğraşıyorum.
Hı hı.
Bursa'da kendi firmamız var. Onlarla uğraşıyoruz.
E tabi Bursa'da yaşayıp da tekstille uğraşmak gayet örtüşmüş yani.
Burada Ter'de. Evet, evet, evet,
Eyvallah. Tekstiliyle meşhur olan bir şehrimiz aynı zamanda.
evet, evet. Tekstili meşhur yani, evet.
Eyvallah. Yarışma programlarıyla aranız nasıl acaba?
Yarışma programlarıyla gerçi e, katılmadığım bir şey, aktivite.
Ekran başında izliyor musunuz?
Ekran başında izliyorum, evet. Çoğu zaman izli, izliyorum.
O yarışmacıyla beraber yarışıp, e, değil mi?
Evet, evet.
Siz de ama ekran başındaki gibi değil galiba burada.
Değil, gerçi burası çok heyecanlandım şu anda. Heyecan tavan yaptı.
Hiç heyecanlanmayın, rahat olun. Sorulara doğru cevap verdikçe heyecanımız azalacak inşallah.
Evet, İnşallah.
Hazırsanız başlayalım ilk soruyla.
Başlayalım inşallah.
İstanbul Maratonu ne zamandan beri düzenlenmektedir? bin dokuz yüz yetmiş dört mü? bin dokuz yüz yetmiş dokuz mu?
bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri doğru cevap. Tebrik ediyorum. Heyecanımız biraz daha azaldı.
Evet, biraz daha
Ama hangisi bir deprem bölgesi olan Türkiye'nin etrafını çevreleyen levhalardan biri değildir? Antarktika mı, Avrasya mı?
Antarktika olması gerekiyor.
Antarktika olması gerekiyor. Doğru cevap. Tebrik ediyorum efendim. Geldik üçüncü soruya.
Evet.
Güzel gidiyoruz maşallah. Japon İşi filminde Kemal Sunal'la başrolü paylaşan oyuncu kimdir? Emel Sayın mı, Fatma Girik mi?
Fatma Girik.
Fatma Girik doğru cevap. Tebrik ediyorum. Geldik dördüncü soruya. Nasılmış?
İyiymiş, kolaymış. Biraz daha heyecan gitti.
İşte bildiğimiz yerlerden gelince değil mi?
Evet, evet, biraz daha kolay oluyor.
Kolay. Rahatladınız biraz daha.
Evet, biraz rahatladım.
Gezmeyi, dolaşmayı seversiniz.
Evet.
Ee, Muğla'ya gittiniz mi daha önce?
Evet, gittim.
Orada gezdiniz, dolaştınız.
Evet, evet.
Peki, o halde sorumuz şu olsun. Kaunos Kral Mezarları Muğla ilimizdedir. Doğru mu, yanlış mı?
Doğrudur.
Gittiniz mi oraya?
Evet, gezdik.
Gezdiniz. Alkış, tebrik ediyoruz. Vallahi gayet iyi gidiyoruz. Geldik son soruya.
Evet.
Artık bakalım bunu da doğru cevaplayabilecek misiniz?
İnşallah, İnşallah doğru.
İnşallah. Hadi bakalım. İngilizce'deki kısaltmasıyla dilimize geçen U F O kelimesinde uzay ifadesi yer almamaktadır. Doğru mu, yanlış mı?
Yanlış galiba büyük ihtimalle.
Büyük bir ihtimalle yanlış diyorsunuz. Bir tane nazarlık yanlış cevabımız olsun be yani olur.
Evet. <laughs> Evet. O da heyecana bağlıydı.
O da heyecana bağlı. Doğru söylüyorsunuz efendim.
Evet.
Uzay ifadesi yer almamaktadır.
Ha, yer almamaktadır. Doğru.
Almamaktadır. Ee, bilinmeyen e, uçan cisim anlamına geliyor galiba.
Evet.
U F O e, karşılığı o, içine uzay geçmiyor.
U F O. Evet. Evet. Geçmiyor.
beşte dört gayet güzel yarıştınız. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sizi burada görmekten zaten gu- çok büyük bir onur ve gurur duydum.
Buradan şimdi
Yani bir Türk olmaktan, gerçi burada çok Türk var ama bizim böyle camimizin karşısında böyle bir yarışma yapmaktan gerçekten onur verici yani.
çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Bugünün bir hatırası olarak e, Diyanet yayınlarımızdan çıkan Salih Keskin imzalı e, Hazreti Ali kitabını size hediye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Büyük bir keyifti bizim için. Akrabalar e, şu anda Bursa'dan izliyorlar.
Evet. Evet inşallah.
Neler söyleyeceksiniz onlara? Kameramız orada.
Valla eee, çıkın çıkın gelin. Yani buraları görmek isteyen herkese tavsiye ederim. Çok güzel yerler. Eee, Osmanlımız burasını çok güzel idare etmiş. Gerçekten onur ve gurur duyuyorum böyle bir memlekette olduğum için. Yani çıkın çıkın gelin diyorum.
Evet.
Sizleri çok seviyorum. İnşallah Allah'a emanet olun.
Maksat yarışmak değil, maksat tanışmak, sohbet etmek, muhabbet etmek dedik ve bugün de Ohri'de akşamı ettik kıymetli izleyenler. Yarışmacılarımızla keyifli vakit geçirdik ve sizlere de bunu göstermeye gayret ettik. Bugünlük de bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde tekrar görüşeceğiz inşallah. O vakte kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.